Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Apecoin'i inceleyeceğiz. Bu videoda Apecoin nedir? Apecoin'in amacı nedir? Gelecekte Apecoin'i neler bekliyor? Apecoin hangi durumda çıkar? Hangi durumda düşer? Apecoin'in künyesi nasıldır? Kısacası Apecoin ile ilgili her şeyden bahsedeceğiz. Bir önceki videom AVAX ile ilgili olmuştu ve o videoda tekrar söyleyeceğim gibi sizlerden gelen, sizlerin istediği coinleri yorumlamaya devam edeceğimi söylemiştim. E, sizler de yorumlara Apecoin'i yazdınız. Ben de bu sebeple Apecoin ile ilgili bir video çektim. Araştırmamı yaptım. E, bir coin'i araştırırken biz her zaman için çok yüksek şeyler, böyle derinlemesine araştıracağız, şunu bileceğiz, bunu bileceğiz gibi şeyler düşünebiliriz. Ama bir coin'i araştırmak insanın e, çok fazla vaktini almayan bir şey. Bazı insanlar var, isminden dolayı coin'i alıp satıyor, uçacak kaçacak, böyle şeyler söylüyorlar. Ancak coin incelemek aslında zaten sizin için inceleyen çok uzman var. Ve bir coin'i incelemek o kadar e, uzun zamanda vakit ayıran da bir şeydir. Herkes kendi araştırmasını yapabilir. Ki ben de bu araştırmaları yaparken nasıl yaptığımı, hangi sitelerden baktığımı sizlere teker teker söylüyorum. E sizler de başka coinlerde yine kendi araştırmalarınızı yapabileceğiniz gibi yorumlara yaparsanız ben de o coinlerle ilgili hem videoları çekerim, hem araştırmamı yaparım, hem de kendi yorumlarımı o coinlerle ilgili söylerim. Tekrardan söylüyorum, eğer incelememi istediğiniz başka coinler varsa videonun altına yorum atmayı unutmayın. Ben onları not alıyorum, sırasıyla hepsini inceleyeceğiz. Apecoin ile ilgili ben araştırmalarıma başladım ancak e, çoğu kaynak İngilizce ve ben de burada kaynak olarak gösterdiğim sayfalara İngilizce koymak istemedim. Her ne kadar çevirebilsek de ben Türkçe bir kaynak bulayım dedim. Bitçi Akademi'nin sayfasına girdiğimde zaten Apecoin ile ilgili bir yazı, bir makale buldum. Ben de bu makaleyi okuyarak başlayacağım. Yani Apecoin aslında biz e, her şeyin öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Apecoin aslında iki bin yirmi bir yirmi iki yılları arasında bir e, çılgınlık vardı. N F T çılgınlığı. Şimdi öyle bir çılgınlık yok tabii. Kriptoda ara ara bazı dönemler olur. Bazı ürünler çok parlar. Sonra bir daha kimse duymaz adını. Bu Metaverse gibiydi. Mesela bir arada Metaverse çılgınlığı vardı. Şimdi meme coin çılgınlığı var ve meme coin çılgınlığı da aslında bitmek üzere. Buradan anlıyoruz ki arada bazı dönemler olur. O coinler o çok fırsatlarını verir, çok kazandırır. Sonraki yatırımcılarını yıllarca süründürür. Apecoin de aslında bu coinlerden biri oldu. Neden bu coinlerden biri oldu? N F T çılgınlığı döneminde güzel bir prim yaptı ve sonrasında Ee, birazdan fiyat analizine baktığımızda da göreceğiz ki sonrasında ciddi düşüşler yaşadı. Apecoin aslında Bored Ape Yacht Club dediğimiz bir N F T var. Bu N F T'nin kullanıcılarına dağıttığı, airdrop yoluyla dağıttığı bir coin. Yani Apecoin'i başlangıçtan sonuna kadar tamamen N F T piyasasına giren hareketlilik asıl olarak etkiliyor. Aslında topluluk bakımından meme coin topluluğundan çok bir farkı yok. Lakin meme coin toplulukları daha fakir olurken Apecoin'in topluluğu gayet zengin. Bored Ape Yacht Club N F T'leri böyle yüz Ethereum'dan falan satılıyorlardı vaktinde. Bu yüzden de bunları alanlar çok e, varlıklı insanlardı. Yani balinalardı. Bu yüzden de e, bunların yatırımcılarıyla, yani Apecoin'le meme coin'leri çok ayrı bir yere koymak lazım. Apecoin tamamen N F T tabanlı bir coin ve N F T'ler çıktıkça, yani o piyasaya para girdikçe prim yapabilecek bir coin. Şimdi ilk başta zaten yorumlarımıza devam edeceğiz. Apecoin ile ilgili Bitçi Akademi'de yer alan Türkçe makaleyi okuyayım. Zaten e, CoinMarketCap'le aralarında çok büyük bir fark yok. Onu Türkçeleştirmişler gibi daha çok. E, şimdi okumaya başlayalım. Apecoin özellikle Bored Ape Yacht Club gibi N F T projeleri ile ilişkilendirilmiştir. Bored Ape Yacht Club, Ethereum blok zinciri üzerinde yer alan popüler bir N F T koleksiyonudur ve bu N F T'ler maymun temalı benzersiz sanat eserleridir. Meme coin'lerde köpek neyse N F T'lerde de maymun odur. Sahipleri özel partilere, etkinliklere ve diğer avantajlara erişim elde ederler. Apecoin bu topluluk ve ilişkilendirilen projelerle bağlantılı bir kripto paradır ve bu projelerin ekosistemlerinde kullanılır. Ape token'ı B I C ve onunla ilişkili projelerin ödüllendirme ve değer transferi için bir araç olarak kullanılmıştır. Apecoin kurucusu kimdir ve ne zaman ortaya çıkmıştır? iki bin yirmi birde Bored Ape Yacht Club topluluğunun arkasındaki ekip tarafından Apecoin duyurulmuş ve piyasaya sürülmüştür. Apecoin, B I C'nin ekosistemi içerisinde birçok kullanım önerisi ve değeriyle tanıtıldı. Apecoin nasıl çalışır? Apecoin'in çalışma mekanizması geleneksel kripto para birimleriyle benzerdir. E R C yirmi standardında bir token olarak Ethereum blok zinciri üzerinde yaşar. Ancak Apecoin'in diğer kripto paralardan farkı B I C gibi N F T projeleri ile olan doğrudan ilişkisidir. Ape Token sahipleri B I C'nin Metaverse'deki faaliyetleri, özel etkinlikleri ve diğer topluluk avantajları hakkında belirli haklara sahip olabilirler. Apecoin genelde N F T topluluğu içinde bir değer değişim aracı olarak ve belirli dijital varlıklar için ödeme yapmak amacıyla kullanılır. Aynı zamanda bu coin, B I C topluluğunun daha geniş kripto ve N F T ekosistemi içerisindeki etkisini ve değerini yansıtan bir ölçü olarak görülebilir.
Bu nedenle Apecoin'in değeri topluluğun popülerliği, aktiviteleri ve genel kripto piyasasındaki trendlere bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Apecoin'in geleceği hakkında yazmışlar. Apecoin geleceği birkaç faktöre bağlıdır. Öncelikle Bored Ape Yacht Club gibi arkasında destekleyici bir N F T topluluğunun bulunması bu token için ciddi bir potansiyel yaratmaktadır. Biz zaten böyle meme coinleri incelerken ne demiştik? Topluluk çok önemli. Bundan bahsetmiştik. Bir coin'in arkasındaki en önemli şey topluluktur. Zaten Apecoin'in arkasında da balinalar var aslında. Devam edelim. Eğer B Y C topluluğu aktif, katılımcı ve yenilikçi kalmaya devam ederse Ape'in değeri ve kullanımı da olumlu yönde etkilenebilir. Bunun yanında genel kripto piyasasının ve N F T sektörünün dinamikleri de Apecoin'in geleceğini şekillendirir. N F T'lerin popülaritesinin artması Apecoin'in değerinin de yükselmesine katkıda bulunabilir. Ancak bu aynı zamanda daha fazla rekabetin doğmasına da neden olabilir. Apecoin'in diğer N F T projeleri ve topluluklarıyla nasıl bir sinerji kurduğu, token'ın uzun vadeli başarısını belirleyen faktörlerden biri olacaktır. Son olarak Apecoin'in teknik altyapısı, güvenliği, likiditesi ve borsalardaki erişilebilirliği gibi operasyonel faktörler de önemlidir. Bu faktörler yatırımcıların ve kullanıcıların Apecoin'e olan güvenini ve benimsenmesini etkileyebilir. Özetle Apecoin'in geleceği hem iç dinamiklere hem de genel kripto ve N F T piyasasındaki gelişmelere bağlıdır. Ancak şu ana kadar gösterdiği performans ve arkasında bulunan güçlü topluluk Ape için olumlu bir geleceği işaret etmektedir. Şimdi Bitçi Akademi burada bunları söylemiş ama e, Apecoin'in önünde çok büyük engeller var. Bunları fiyat analizi yaparken zaten bahsedeceğiz. E, Apecoin'in sürekli düşüyor olmasının ve yükselememesinin önemli sebepleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yani ben e, Bitçi Akademi'de yer aldığı kadar e, aşırı boğa değilim bu coin hakkında. Ha tabii tutuyor musunuz derseniz tutuyorum. Bende var ama nedenlerini anlatacağım tek tek. Şimdi burada Apecoin'in avantajları nelerdir? Bunlardan bahsetmiş. Tek tek okuyalım. Şu avantajları sunar demiş. B Y C büyük ve aktif bir topluluğa sahiptir. Bu topluluk Apecoin'in benimsenmesini ve değerini artırabilir. Apecoin, B Y C üyeleri için özel avantajlar, erişimler ve ödüller için kullanılabilir. Bu token'ın benzersiz bir değer proposition'ı olmasını sağlar. B Y C gibi popüler N F T projeleriyle ilişkilendirilen kripto paralar, koleksiyoncular ve yatırımcılar için potansiyel bir değer saklama aracı olabilir. Apecoin topluluk etkinliklerine katılmak veya projedeki değişikliklere oy vermek için kullanılabilir. Apecoin, Ethereum blok zincirinde bir E R C yirmi token'ı olarak gö- faaliyet gösterir. Bu çeşit projeler Apecoin, Ethereum blok zincirinde bir E R C yirmi token'ı olarak faaliyet gösterir.
Bu çeşitli kripto borsalarında kolayca alınıp satılabilir olmasını sağlar. Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan tokenlar işlemlerinin şeffaflığı ve doğrulanabilirliği nedeniyle güvenlidir. Şimdi bu Ethereum zincirinde olmasının avantajı şu. Şimdi pek çok e, kripto para piyasasında yeni bir altyapıyı kurmak çok zordur. Yani gerçekten zordur. Ancak pek çok e, mesela atıyorum B N B ağındaki bir coin'i listelemek için B N B ağını kripto para borsanıza taşımanız gerekir. Bu da çok zahmetli bir iştir aslında kripto para borsaları açısından. Ancak Bitcoin zaten her e, borsada olduğu gibi Ethereum de her borsada var. Ethereum ağında bir coin yaptığınızda her borsada e, alınıp satılabilir olmasını sağlıyor. Yani son olarak da demiş ki ApeCoin'in arkasındaki geliştiriciler ve topluluk token için yeni ve heyecan verici kullanım durumları ve işbirlikleri üzerinde çalışabilir. Bu token'ın gelecekteki potansiyelini arttırabilir. Burada aslında e, doğru demiş. Yani bunlar arada çıkıyorlar. Yeni yeni ApeCoin'i nasıl kullanabiliriz diye projeler üretiyorlar. Ancak maalesef ki yeterli olmuyor. Bunun da sebepleri var. Ama tabii bu yeterli olmadığı, gelecekte de yeterli olmayacağı anlamına gelmiyor. Ee, şimdi devam edelim. Burada Bitçi Akademi son olaraktan çok güzel bir şeye değinmiş. Bored Ape Yacht Club nedir? Yani Bored Ape Yacht Club'a kullanıcılarına ApeCoin verilmişti ya. Bu nedir? Bundan bahsetmiş. Bunu da bir okuyalım. Araştırmamız hani ApeCoin nedir konusunu kapatalım artık. Bored Ape Yacht Club, Ethereum blok zinciri üzerinde oluşturulan benzersiz ve sınırlı sayıda üretilen N F T koleksiyonudur. Toplamda on bin adet el ile çizilmiş benzersiz maymun tabanlı N F T'den oluşmaktadır. Bu maymunlar sahiplerine hem bir sanat eseri hem de bir üyelik simgesi olarak hizmet eder. B C sahipleri bu benzersiz N F T'leriyle özel etkinliklere, partilere ve diğer avantajlara erişim hakkına sahip olurlar. Ayrıca bu koleksiyonun sahipleri sanal bir yat kulübünün üyeleri olarak kabul edilirler. Bored Ape Yacht Club N F T topluluğunda hızla popülerlik kazanmış ve önemli bir statü simgesi haline gelmiştir. Koleksiyon, dijital sanat ve kripto dünyasının birleştiği bir noktada sahiplerine hem finansal değer hem de sosyal ayrıcalıklar sunar. B C'nin bu benzersiz yaklaşımı onu diğer birçok N F T projesinden ayırarak kripto topluluğu içinde kısa sürede efsanevi bir statüye ulaşmasını sağlamıştır. Aslında Bitçi Akademi'de yer alan bu makalede ApeCoin ile ve Bored Ape Yacht Club ile ilgili merak ettiğimiz tüm sorular çok güzel bir şekilde yanıtlanmış. Şimdi peki ben bu makaleyi nasıl buldum diye soracak olursanız çok basit bir araştırma yaptım. Zaten bu coin'i ben CoinMarketCap üzerinden okuduğum için de Google'a açık ve yazdım ApeCoin nedir? Türkçe kaynaklar çıkıyor. Bu da Türkçe kaynaklardan biri. Erişilmesi çok E, rahat bir kaynak ve aklımızdaki tüm sorulara da hemen hemen tüm sorulara da cevap verdi. Şimdi ApeCoin'in ne olduğunu anladık. ApeCoin'in kimler çıkardığını, neden çıktığını bunu da anladık. Bir N F T koleksiyonu var. Eskiden iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında N F T'ler Prime dönemleriydi ve bu Prime dönemlerinde en önemli N F T'lerden biri Bored Ape Yacht Club'tı ve Bored Ape Yacht Club'da Apecoin isimli bir coin çıkardı ve bu coin de buradan ilk başta parladı, sonra sürekli fiyatı düşmeye başladı ve biz neden düştüğünü birazdan tabii ki de açıklayacağız. Ancak ApeCoin'in mantığını ve neden çıktığını herkes anlamıştır diye umuyorum. Şimdi coin'in künyesine geçelim. Bunu CoinMarketCap'ten açtık, ApeCoin'e girdik ve burada coin'in künyesine bir bakalım. Maksimum arzına baktığımızda bir milyar ApeCoin olduğunu görüyoruz. Bu da demektir ki piyasada en fazla, yani sınırlı sayıda bir ApeCoin var ve de en fazla bir milyar adet olabilir. Dolaşan arza baktığımızda da altı yüz dört milyon ApeCoin'in piyasada dolaştığını görüyoruz. Peki bunun bizim için anlamı nedir? altı yüz dört milyon dolaşıyorsa üç yüz doksan altı milyon ApeCoin daha zamanla piyasaya sürülecektir. Bunlar sürülene kadar da bir enflasyonist süreç demektir. Yani piyasa değeri artarken coin fiyatı üzerinde baskılama devam edecektir demektir. Zaten ApeCoin ile ilgili tek sıkıntım da benim aslında coin'in kalitesi, işle, işleyebilirliği falan bunlar değil. Hala da piyasada, e, kilit açılımlarının devam etmesi ve dolaşan arzın çok az olması. Yani piyasadaki varlığın yüzde kırkı daha piyasaya sokulmamış ve yüzde kırklık daha bir enflasyon potansiyeli var. Şu anlıkta piyasa değeri üç yüz kırk iki milyon dolar seviyesinde, piyasa hakimiyeti yüzde sıfır virgül sıfır iki, sıralaması da yüz otuz sekizinci sırada. Şimdi künyeye baktık ve künyede gördük ki işte bizi en çok ilgilendiren dolaşan arz kısmı, dolaşan arz ve maksimum arz arasında yüzde kırklık bir farklılık var. E, bu da yüzde kırklık bir enflasyon demektir. Şimdi hemen fiyat analizine geçelim. Fiyat analizine baktığımızda Ape'in şu anlıkta sıfır virgül elli altı sentler işlem gördüğünü görüyoruz. Ancak şu grafiğe, yani tüm zamanların Ape grafiğine baktığımızda bir shitcoin grafiği görüyoruz aslında. Sürekli düşmüş, düştükçe daha yeni dipler yapmış. Böyle bir grafik görüyoruz. Zirvesi de yirmi dört dolarlar seviyelerinde. Yani buralarda tabii aylık kapanışlar falan bunları çok dikkat almadıkları için burada farklı şeyler var. yirmi dört doların üzerine fitil atmış olabilir.
Ancak sürekli düşmüş bir Apecoin var. Şunu da unutmayalım ki Apecoin çıktıktan sonra bir ayı dönemine girdik ve ayı döneminde zaten tüm coinler düştü. Hani tüm coinlerin grafikleri de hemen hemen böyle. Hani bu yüzden sürekli ikinci boğasını görmediği için bir şey diyemeyiz. Ama sürekli düştüğünü de, hani ufak tepki yükselişleri haricinde sürekli düştüğünü de görebiliriz. Şu an elli altı sentten işlem görüyor. Tekrar yirmi dört dolarlara çıkar mı? Şimdi biz biraz önce neye bakmıştık? Maksimum arz ve dolaşan arz arasında bir fark var. Büyük ihtimal yirmi dört dolarlara çıktığında zaten dolaşan arz çok ufak bir miktardı. Bu yüzden de o kadar ufak bir miktar dolaştığı için de yirmi dört dolara kolayca çıkmıştı. O hype'le beraber kolayca çıkmıştı. Tabii biz tekrardan yirmi dört dolarlara çıkıp çıkamayacağını piyasa değeri analizine bakarak karar vereceğiz. Şimdi piyasa değeri analizine baktığımızda da görüyoruz ki yirmi dört dolar seviyesine çıktığında yedi milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip olmuş. Şu an ne demiştik? üç yüz kırk beş milyon dolar seviyesinde olduğunu söylemiştik. Şu anki piyasa değeri üç yüz kırk iki milyon dolardı. Yani tekrardan yedi milyar dolar seviyelerine çıkabilir mi? Ben Apecoin açısından tekrardan yedi milyar dolar seviyelerine çıkabileceğini düşünüyorum. Sebebi de e, N F T çılgınlığı tekrardan belki eskisi kadar hype'lı olarak gelmeyecek. Ancak ben bir ara illaki N F T coinlerine de N F T'ye de bir para akışının gireceğini düşünüyorum. Bu para akışı girdiğinde de Apecoin ilk çıkacak coinlerden biri. İlk çıkacak coinlerden biri olduğu için de tekrardan yedi milyar dolarlık zirvesine gitmesi önünde hiçbir engel görmüyorum. Zaten bu coin'i tutanların hepsi geneli balinalar. Balinalar da bunları çok rahat yedi milyar dolar seviyelerine çıkartabilirler. Bu da yaklaşık yirmi x'e varan bir potansiyel olduğunu gösterir. Piyasa değerine bakaraktan söylüyorum. İşte kilit açılımları olur, tam zirveye gidemez, şunu yapamaz, bunu yapamaz. Ama bir on x potansiyeli olduğunu da Apecoin'i görebilirim. Yani bu da nedir? beş dolar, beş altı dolar seviyesine kadar tekrardan çıkabileceğini ben düşünebilirim Apecoin açısından, Apecoin için. Şimdi tam videoyu kapatmadan önce de son bir değerlendirmemizi yapalım. Apecoin ile ilgili Apecoin'in beş altı dolarlara kadar bir on x'lik potansiyel, yani yüzde binlik bir yükseliş yapabileceğini, boğa döneminde yapabileceğini söyledim. Ben Apecoin tutuyorum. Ancak Apecoin tutmamın sebebi Apecoin'de aşırı e, boğa yanlısı olduğumdan değil, yani aşırı pozitif olduğumdan değil. Apecoin N F T projelerinin en büyük coinlerinden biri. N F T'lere bir para girişi olduğunda da en yük, en büyük yükselişi Apecoin yapacaktır. Apecoin eğer girmezse zaten yapamaz. Yani N F T'ler çökerse böyle bir şey olmaz ya da piyasalar daha çökerse yine böyle bir ihtimal olmaz. Ancak ben boğa olacağını düşünüyorsam bir N F T projesine de yatırım yapmanın güzel olacağını düşünüyorum. Apecoin de bunlardan biri oluyor ki benim elimde biliyorsunuz yirmiye yakın coin var. Yani portföyümün yirmide birini Apecoin'e ayırmam kötü bir şey, yani kötü bir sonuç vermez. Batsa bile Çok büyük bir zararım olmaz. Hani yirmide bir bir zararım olur. O da zaten diğer coinler çok rahat kompanse edebilir. Apecoin ile ilgili olumlu yanlarım dediğim gibi N F T piyasasına para girişleriyle Apecoin'de yüksek, büyük yükselişler görebiliriz. Ben on x diyorum ama elli x, yüz x bile olabilir. Yani Dogecoin altmış yetmiş milyar dolarlara çıktı. Apecoin neden çıkması? Ama ben on x, yani ben minimum bazlı düşünerekten söylüyorum. Bir boğa döneminde zaten on x, yirmi x yapmak nedir? Yani boğa döneminde, altcoin boğasında özellikle. Bunun haricinde olumsuz olarak gördüğüm noktada piyasada hala altı yüz milyon Apecoin dolaşıyor ve maksimum varsa bir milyar Apecoin, yani daha dört yüz milyon daha piyasaya sürülecek. Bu da olumsuz benim için en azından çok yüksek bir enflasyon demek ve bu yüksek enflasyonda da coin fiyatı baskılanacak demektir. Apecoin ile ilgili yorumum bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Özellikle de incelememi istediğiniz coinler varsa veya hisse senedi de olur. Bunlar varsa yorumlara yazın ki ben de bir sonraki videonun konusu olarak onları seçeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.